Merhaba arkadaşlar, repertuar kısmında Karabağ Şikestesi adlı parçada kalmıştık. Parçanın yirmi beşinci ölçüsündeyiz. Bundan önce yirmi dört ölçüyü beraber sizlerle tamamlamaya çalıştım. yirmi beşinci ölçüyle devam edelim. Hemen bonasını yapayım arkadaşlar. Re, sol, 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 sol. Re, sol, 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 sol. Burada görüyorsunuz ilk hemen ilk nota gösteriminde e, re e, normal siyahla gösterilmiş. Diğerleri gri ile gösterilmiş. Bunlar yardımcı sesler. Aslında ne yapıyoruz? Beşinci parmak re'de basıp ondan sonra hepsine birden vurduğumuzda re, re, sol seslerini almış oluyoruz. İlk başlangıcı böyle yani. Öyle olduğuna göre şöyle bir çalalım bu ölçüyü. Sonuncu notada da gör, görüyorsunuz sol, re, sol. Yani şu gösterim sol, re, sol. Alttan bu sesleri alıyoruz. Tekrar baştan bir çalayım. Re, sol, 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 sol diye yapıyor. yirmi altıncı ölçüye bakalım. Fa, sol, la, sol, fa, sol, sol. Fa, sol, la, sol, fa, sol, sol. Şunu yapmış. Evet arkadaşlar, yirmi altıda da en sonda gördüğünüz gibi yine ikilik sol notası ana notamız. Alttan hepsine birden sol, re, re, sol, re, sol seslerini alıyor. İkisini birleştirelim bir anlamak adına diye yapıyor. yirmi yedinci ölçü, burada biraz geçişler zor gibi görünüyor. Daha doğrusu bonası zor. Yavaşça okumaya çalışayım. Ondan sonra çalalım. Fa, sol, la, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi. Bir daha okuyalım. Fa, sol, la, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi. Okuması gayet zor arkadaşlar. Çalalım. Mi bemolde bitiyor bu bölüm. Bir daha yapayım.
Bitiyor. yirmi sekize bakalım. Sonra hepsini birleştirelim. Fa, sol, fa, mi, mi, re, mi. Fa, la, sol. Fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, la, pardon. Fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, fa, la, sol. Burada yine Bursa kalıbı var. Daha önce duymuşsunuzdur belki. Bursa yani fa, la, sol diye gidiyor. Çalayım bir. Neredeyiz? Bunu yapmış. Burada aynı şekilde e, bir vuruşta mi, re, mi yapıyor. Nasıl yapıyor? Mi'den mi bemol parmağımızı aldık. Tek vuruş, tek tezeneyle üç nota çıkarıyoruz burada. Mi, re, mi, mi, re, mi. Çekip hemen tekrar mi'ye vuruyoruz. Mi, re, mi. Ondan sonra Bursa kalıbının olduğu fa, la var. La'yı çarptırarak alıyor şu. Sonra sol yapıyor. Bir daha çalalım. Evet. yirmi beşinci ölçüden başlayıp hepsini birleştirelim önce. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz parçanın ilk bölümüne göre, ilk sayfasına göre farklı bir e, ezgiye giriş yapmış. Onun için bir geçiş gibi düşünelim. Hani burada biraz daha farklı, aa başka parça mı çalıyoruz, ne oldu gibi bir his, hisse kapılabiliriz. Bu geçiş bölümü bu şekilde. yirmi dokuza bakalım arkadaşlar. Es, fa, sol, la, sol, fa, mi. Es, fa, sol, la, sol, fa, mi. Şimdi yirmi dokuzdan sonra görüyorsunuz ölçü tekrarı işareti var. Tekrar yazmamış. yirmi dokuzu iki kere çalmamızı istiyor bizden. İcrasına gelirsek Es, pardon. Şimdi burada mi bemole süsleme parmak trili yap diyor sonuncuda. Dördüncü parmağımızla hemen mi bemolün yanındaki perdeye süsleme yapmamız gerekiyor. Bir daha çalayım.
Ölçü tekrarını da yap-, yapıyoruz tabii ki. Yani burayı iki kere çalıyoruz. Çalalım iki kere. Evet. Buradan sonra otuz bire geçiyoruz. Hemen bakalım. Es, mi, fa, sol, fa, mi, re. Es, mi, fa, sol, fa, mi, re. Ne yapmış? Mi, fa, sol, fa, mi, re. otuz ikiye bakalım. Es, mi, re, mi, do, re, re. Es, mi, re, mi, do, re, re. Nasıl yapıyor? Süsleme olduğu için re'ye yine beşinci parmak olduğunu unutmayalım. Tekrar yapayım. Es, Es. Böyle ölçü ölçü çalınca, yavaş çalınca da bazen gerçekten normalden bile zor olabiliyor arkadaşlar. Şimdi yirmi dokuzuncu portreyle başlayan, şey ölçüyle başlayan portreyi bir tekrar baştan çalayım. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu ölçüden başlayan bölümü de çaldık. Şimdi yirmi beş ile yirmi dokuz olan portreleri bir birleştireyim size. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladık. Şimdi otuz üç ve otuz yediye baktığımızda yine dediğim gibi bu bölümde daha önceki sayfalarda geçtiğimiz aynı satırları içeriyor. Hemen bir önceki sayfaya dönersek neresi burası?
otuz üç ve otuz yedinci ile ölçen, ölçüyle başlayan portreler aslında beş ve dokuz ile başlayan portreler. Yani iki ve üçüncü portreler ilk sayfada arkadaşlar. Tekrarı. Hemen çalayım, sonra parçayı artık bitirmiş olalım. otuz üçüncü ölçüyle başlıyorum.